Tutun. Yes. Çıktım ama niye çıktım? Bunu çevireceğim. What? Su çekildi. Aa, Şuradan buraya mı zıplayacağım? Allahu Ekber. No, no, tutun. Tutun. Aslan. Orada da vana çıktı bak oradan çekilince. Tutun. Güzel, tamam. Buradan buraya. Yes. Dur ama iki kere üç kere zıplıyorsun. Bir sakin ol. Buradan şuraya tutunabiliyor muyum? Aa, tutunmuyor oradan. Mecbur karşıdan geçeceğim galiba. Ya şöyle mecbur. Hop şu bir. Hop şu iki. Boruya mı? Şöyle mi? Yes! Hadi. Aa, ne oldu? What? Asansör oldu bu. Tutundum. Atma beni. Ne yapıyor şu an bu? Aa, bu ne? Ha. Ha, kalp kitabını da bulursam buraya getirmem gerekiyor ya. Sonra geleceğim yeri başta geldim. Tamam, anlamışko. Anlamışko. Dur, nereye düştüm ben? Peki buradan nasıl çıkacağım? Peki ben buradan nasıl çıkacağım? Aha. Buradan buraya. Buradan.
What?
Buradan şöyle. Tamam, buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan. Evet, burada kaldım. Buradan tutun. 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 No. Ben yine şu asansöre bir gideyim. Bence o asansörden çıkışımız. Hayır. Tutun. Tutun. Ya. Peki. Höbeley. Tutundum. Yes baby. Tamam. Şimdi oraya bakarız. Oraya farklı bir kitapla gelmem gerekiyor. Ben şimdi içerideki kitapları yerleştireyim. Şimdi geldik tekrar kütüphanemize. Aa, ben bunu görmedim. Bu ne? İndir bakayım. Oo! Gizemli kapı açıldı. Aa bak burada da başka bir şey var. Allah'ım, bir sürü kitap buldum. Başka bir şey var mı burada? Merdiven var. Nereye gidiyor acaba? Ay. Aa bak orada da bir şey var. Peki. Peki. Çıktım yukarıya. Ay, gizemli bir yer buldum. Bak buraya da sandalye. He, bunu açamıyorum. Bunu kaldıramıyorum o sandalyeyi. Bak bak teyze aşağıda geziyor bak.
Beni arıyor bak, fıldır fıldır beni arıyor, fıldır fıldır.
Ah be, şunu açabilseydim keşke. Tamam. Ben bir ineyim tekrar aşağıya. Şu elimde bir dakika şey olsun. Dur, o değil, o değil.
Şu olsun. Acaba gözümden kaçan bir şey var mı diye bakıyorum. Kitapları yerleştireceğim yerleri bulmam lazım. Burada bir şey yok gibi. Allah, düşüyordum. Şimdi. Geliyor. Geliyor. Ha, çıktım. Yakalayamaz beni. Nasıl korkudan nereye çıktım? What? Git ya buradan. Tamam. Ben buraya çıktım ama niye çıktım? Peki ne yapacağım buradan? Şu karşıda bir şey var. Oraya atlayabiliyor muyum acaba? Şöyle yürüsem biraz. Ha, düşme. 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 Please düşme. Sakin. Ama düşüyorsun. Düşüyorsun. Aa, bir yere tırmandım ben şu an. Neredeyim şu an, hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Şu an neredeyim ben? Allah, bayrağın üstüne. Ha, şurası. Yes.
<laughs> Fare gibiyim. Fare gibi böyle geziyorum.
Pekala, ben buraya çıktım. Ne yapacağım, oradan karşıya mı geçeceğim acaba? Şimdi ha bak. Ha. Buraya da kitap yerleştireceğim. Hangisiydi? Şu uzaylı gibi olan görünmüyor da. Aa, nasıl yapacağım onu? Buraya. Aa! Ben şunlara yerleştireceğim sanıyordum. Yes! Onu da yaptık. Çok güzel. Şu ana kadar 3 tane yaptık. Daha 3 kitabımız daha var. Şimdi. Aa! Aa, şurada da bir kitap var. Oraya... Ha, görünmüyor ki gençler, çok karanlıkta. Şu anda çok karanlık. Ama ben büyük ihtimalle rengini biraz açarım size ki görün diye. İnanın acayip karanlık. Buraya çıkabiliyor muyum? Please. No. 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 Tam orada da bir kitap var. Anladık. Şuradan ben bir cumburlops yaptım. Elimdeki kitapları biraz eritmem lazım. Onların yerlerini bulmam gerekiyor. Elimde şu anda 1, 2, 3 tane kitap var. Görünmüyor da hiçbir şey ya. Niye öyle ya? Ha, ondan var mı ki? Ha. Bu ne işe yarıyor ya? Şunun ne olduğunu anlamadım. Şunu. Şunu. Böyle bir ada gibi görünüyor. Bu olmaz herhalde. Bu değil. Tamam. Kitap yeri bulacağız. Dur. Görüş alanımı engelliyor. Şöyle yapayım. Üst kata çıkayım tekrar. Teyze! Teyze bir çekil ya. Bir çekil, işimiz gücümüz var. Oy oy! Sakın yakalama teyze. Vallahi hiç yani şuradan atarım. Çünkü... Oh, düştüm.
Bak burada bir tane var. Aa bu o, tamam. Şey o. Yo bu da değil. Ama teyze sen. Oho. Peki. Gel. Gel teyzem gel. Gel gel gel. Ya ben gencecik çocuğum ya. Sen yaşlısın ya. Sen nereye kovalıyorsun beni? Ya bu arada ben niye küçük bir çocuğum çocuğum diye yapıp duruyorum? Ben araştırmacı gazeteci değil miyim? Bıyıklı bir adamım ben ya. <laughs> Unuttum niyeyse hep çocuk karakter figürler var ya. Peki tamam. Peki tamam. Ama bu değil, bu nota ya. Var mı benim? Şudur herhalde. Yes! Ben aynısı birebir olacak sandım. Tamam. Elimde ne kaldı? 2 tane kitap kaldı ama görünmüyorlar ne oldukları. Şu ışıklı bir yerde bakarsam belki görerim. Bir tane çiçek. Bir tane de bir şey. Şimdi şuraya bir tekrar geri geldim. Acaba dışarı çıkabilir miyim? Aa niye şimdi bu? Niye öyle oldu daha demin? Ha, elim doluydu. O yüzden mi açılmıyordu acaba? Açıl! Yes! Ve terasa geldik. Yeah! Bak bak neler yapmışlar burada. Çıkabiliyor muyum buraya? <laughs> Var mı bir şey? Bak burada güvercinler var herhalde. Değil mi? Burası kuş yuvası gibi bir şey. Ha burada merdiven varmış zaten, çıkılabiliyormuş. Terasa da çıktık. Tamam biraz etrafı süzelim şöyle bir. Gözümüzden bir şey. <gasps> Aa! Gizemli anahtarın yeri. Açtım. <gasps> Dur oraya bakarız, oraya bakarız. Oraya bakarız. Başka bir şey var mı diye bakayım da bir. Aa kitap. Dur alamıyorum. Takıldım. Takıldım. Bu da kedi. Kedi yüzüne benziyor. Bak üstten görebiliyoruz burayı. Oo daha neler neler var. Aa kedi orada. Kedi orada. Nasıl şey yapacağım? Gireceğim oraya. Liliba. Bak elimde. Aa yes. Ha gidemiyorum. Cam var her yerde ya. Aa buradan çıkabilir miyim? Deneme 1 2 3. Oo çıkıyorum sanki gibi. Yok. Pekala pekala. Buradan çıkabilir miyim? Aa bir kitap daha mı var? Aa aşağıda görmüştüm bunun yerini. Adamlar nerelere ne saklamışlar ya. Bak 3-4 tane kitabım var. Daha bunları yerleştirmem lazım. Vallahi var ya şey oluyor. Bura açık mı? Knock knock. Yey açıkmış. Aman düşme. Aman düşme. Bak yükseklerde gezmek çok tehlikelidir, sakıncalıdır. Kedi. Dur.
Niye? Aa, burada da kitap var. Nereye koyacağım ben bu? Yerim var, sırası mı var acaba? Tamam, şu kitabı ver. İlla o kitabı almam mı gerekiyor acaba? Bakayım. Ha evet. Onu alıp onun yerine bunu koyuyorum. Nice. Tamam, onu da hallettik. Kaç kitabımız kaldı? Bir tane ok yukarı var. Bir tane köpek, ortadaki köpeğe benziyor. Bir de çiçek var. Pekala. Almam gereken bir şey var mı burada? Yok. Tamam, orayı hallettik. Orada bir şey yok. Ha şimdi şu gizemli yere gidelim. Gizemli yere, gizemli yere. Bak burası da başka bir... Ya dışarıdan bakınca hiç öyle görünmüyor ama var ya bir sürü bir yer var. Nasıl büyük yer harita yapmışlar. Bir de bir şey bulmak hakikaten zor ya. Dur bakayım şuradan. O teyze bizi yakalamasın please. Aşağıdaydı, aşağıda bir yerdeydi. Köpekli gibi olan... Ha, gülen surat burada. Tamam. Tamam. Nereye koyuyorum? Nereye? Yes! Kaç kitabım kaldı burada? Çiçek var, köpek gibi bir şey var, ok var. Oku da hatırlıyorum. Ama neredeydi? Şimdi bu yukarı işareti olan yer neredeydi? Bir yerden kaçarken yine görmüştüm. Dur böyle böyle gideyim ki. Aa, burada da...
Bunu nereden bulacağız ya? Öyle bir kitaba denk gelmedim ben.
Bir de kaç tane kitap var böyle acaba? Görme beni. Görme. Var mı bir şey? Yok. Gayet iyi. Gayet iyi. Var mı bir şey? Dayı nereden geldin yine? Bınk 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 bınk. Burada bir şey var mı? Yok. Bir yandan da bakayım böyle. Burada bir şey var mı? Yok. Aa, burada. Saklandım ki. Burada beni göremezsin ki. Yokum ki. Yay. Çıktım. Merdivenden çıkılıyor mu? Aa evet. Buradan. Aa. Şöyle. Oraya nasıl geçeceğim ben ya? Tamam bir dakika. Çıktım en tepeye. Bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Burada merak ettiğim bir roman vardı. Eskilerden. Eskilerden. Onu arıyordum ben. Sizi göremeyince kendim... Ha Allah'ım. Ben buradan şimdi karşı... Tutun şuna ya. Aa! What? Tamam. Koydum mu fotoğraf? Yanlış şey varmış elim. Aa, koymuşum. Tamam. İki tane kitabım var elimde.
Of! Allah'ım. Şimdi iyi, müzik falan çalmıyor. Bu iyi işarettir herhalde. Diye düşünürken ben tam daha oradan geliyormuş, ben de üstüne koşuyorum. Ya ama bıktım senden kaçmaktan koşmaktan ben ya. Vallahi bıktım ya. Bak bak. Tamam gel. Gel. Daha bunu bulmam gerekiyor. O nerede acaba? O da sinema işareti değil mi? Evet. Önce kral tacı diye düşündüm. Ne vardı elimde dedim. Bir tane köpekli, bir tane çiçekli. Çiçekli. Çiçekli botanikle kesin çiçekli yukarıda bir yerdedir ha bak. Aa yukarıda. Gördüm, şimdi gördüm. Ben yukarıda derken terası şey yapmıştım. Sanmıştım. Aa bak burada bir şey var ilginç. Nerede gördüm ben onu? Çiçekli yeri. Aşağıdan görünüyordu, buradan görünmüyor. What? Şöyle bir çık. Ne oluyor? Geliyor değil mi bir yerden o? Sıkıştım buraya da. Şöyle yapsam. No! Nereden görüyordum da oraya çıkınca göremedim ben? Çiçekli. Orada işte. Ha oraya nasıl gideceğim ama değil mi? Oraya gitmek için... Dur. Şöyle şöyle gideyim de kaybetmeyeyim orayı ben. Ha oraya sak... Ne oluyor? Gel lan, dibine gelmiş. Hayır. Elimdeki eşyalarım da gitti. Oh no. No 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 no. Pekala tamam, bu videoda bu kadar olsun. Devamında gençler, sevgili çocuklar bitireceğiz. Bütün kitapları bulacağız. Büyük ihtimalle herhalde 10-15 tane kitap var. Böyle bakalım sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde. Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.